Evet, kartlarımızı oluşturdum. Bakalım son dakika haberlerinde neler var orada, neler oluyormuş hep beraber görelim. <clears throat> İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Çok kuşkulu ve şüpheci yaklaşıyorum bir şeylere ama sana sadakatim hala devam ediyor diyor bu aklınızdaki kişi. Üy, güzel. Hala sadakatimle, bütün bağlılığımla sendeyim diyor. Vücudumdaki her hücre senin, benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor diyor. Vücudumdaki her hücre sonsuza kadar mutluluğumun sadece senden geçtiğini söylüyor diyor. Ve senin sevgine ihtiyacım var diyor. Sevilme ihtiyacıyla geldi. Senin şefkatine de ihtiyacım var diyor. Üf, güzel. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyim, deneyim, deneyimleyebileceği, ay konuşamadım bakar mısın? Okuyamadım da konuşamadım da. En güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimlediği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şekli diyor. Bak sen. Sadakat ve güven. Bakar mısınız? Burada da sadakat ve güven var. Burada da sadakat ve güven diyor. Benim diyor sadakatimden, sevgimden diyor şüphe etme diyor. Ve çaresizim, bazı şeyleri çözemiyorum diyor. Vay. Peki burada ne diyor? Yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrar bir araya getireceğini biliyor. Ben akışa teslim oldum, sen de akışa teslim ol. Her şeyin en güzelini Yaradan bilir diyor. Seni hem tutkulu hem de ihtiraslı bir şekilde çok özledim diyor. Ve bir tarafım seni o kadar çok merak ediyor ki diyor, seni takip ediyorum, seni saklıyorum diyor. Bak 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 haberlere bak sen. E peki Atem Deva, Sah, Ay kartı, Dare. Yani e, canlar, son dakika haberlerinde burada bir dişil enerji var ki bencil, kendinden başka hiç kimseyi önemsemeyen, paraya, lükse, gösterişe bayılan bir dişil enerji var. Bir tarafında da yasak ilişkilerin eril enerjisi olan Sah var. Demek ki burada üçüncü bir kişi durumu çok